Sevgili arkadaşlar selamlar, ben Freebro ve bugün Elden Ring macerasının yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Fena gitmiyoruz diye düşünüyorum. Ee, Stormhill Kalesi'ni bitirdik. Nefis bir macera oldu. Bayağı bir detaylı yaptık. Atladığımız bir şey olduysa kusura bakmayın. Ben elimden geldiğince gizli saklı her şeyi açmaya çalıştım.
Excuse for
Ee, burayı bitirdikten sonra bu demigod deniyor bu son e, düşmanlara.
craven to the bone, pushing
Hani bölüm sonu boss'u diyelim ya da efendisi diyelim.
and after all that grafting, where did that get?
Onu öldürdükten sonra e, bazı güzel eşyalar aldık onun üzerinden.
Butcher,
Şimdi biz onları anlatacağız ama hatırlayacaksınız bu oyunun başında arkadan git ön taraftan gitme diyen adam buraya geldi ve e, öldürdüğümüz adama lanetler okuyup kafasına kafasına basıyor gördüğünüz gibi.
filthy slug. Feel my bloody wrath.
Bunu da bir konuşalım.
Oh, hello there.
Merhaba diyor.
This weasel was...
E, Godrick öldürdüğümüz demigod, e, yarı tanrı bize bana çok kötü davranıyordu ve hak ettiği şeyi bu, buldu diyor.
Godrick was always looking down on me. He got what he bloody deserved thanks to you. He had an ugly heart.
Lanetler okuyor falan filan. Bu artık bir satıcı oldu. Bunda da değişik değişik eşyalar alabiliyoruz gördüğünüz gibi. Ee, bunun da bir işimiz kalmadı. Şöyle bir şey var. Onu da bir antiparantez anlatayım. Sonra belki uygulayabilirsiniz. Ben o şekilde oynamadım oyunu ama mümkün öyle yapmak. Buradaki satıcılar var ya, onlarla dövüşüp öldürebiliyorsunuz. Öldürdüğünüz zaman Bell Bearing denen bir eşya alıyorsunuz. Onu merkezimize gidip o iki tane kadın vardı ya, ne tüccar olan bize eşya satan. Onlara verince buradaki bütün ticaret yapan adamların eşyalarını oradan da temin edebiliyorsunuz. Gidelim bir tahta oturalım, ne dersiniz? Hak ettik bunu. Güzel bir dövüş oldu. Böyle bir oturalım şuraya. Böyle bir keyfimize bir bakalım. Oh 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 oh. Evet. Şimdi çok işimiz var. Hemen oyuna devam. Şu aşağıya bir bakıyoruz. Burada bir şey yoktu diye hatırlıyorum. Evet, burada yok. Şu taraftan aşağı iniyoruz. <clears throat> Burada pek bir şey yok. Buradan sadece yeni bölgeye kapı açılıyor. Ancak seriyi takip ettiyseniz biz alternatif bir yoldan o diğer bölgeleri açmıştık zaten. O yüzden aslında buradan geçmeye de gerek yok. Buradan böyle direkt buraya ışınlanabilirsiniz. Ama biz gene de buralar eksik kalmasın diye bir geçelim buradan. Bir de bir eşya var. Onu da alacağız. Onu öbür taraftan, aslında ışınlandığınız taraftan da alabilirsiniz ama biz böyle yapalım. Çıkış buradan zaten. Gizli çıkıştan çıkıyorsunuz. Bu da bir meyve. Onu alalım. Şununla bir konuşalım.
Benim meyvelerimi al diyor. Küçük küçük ipuçları var. Bu gölgelerle, bu ruhlarla konuştuğunuz zaman. Şuradan devam ediyoruz. Şimdi burayı hatırlayacaksınız. Buraya daha önce gelmiştik. İşte tam buranın çıkışı. Ve artık yeni bölgemize gidiyoruz. Lirunia bölgesi. O da burası oluyor. Bu bölgeyi e, epey bir bakın. Yaptığımız Limgrave bölgesi şu kadardı. Burası daha da devasa. Hatta yukarıya doğru gidiyor. Açacağız oraları. Şuralara doğru uzanıyor. Buraya üçe bölüyoruz. Limgrave'i de üçe bölmüştük. Burayı da üçe bölüyoruz. İlk başta şu aşağı tarafını yapacağız. Şurasını. Daha sonra şu tarafını. Daha sonra kaleyi. En sonda şu aşağı tarafı. Epey uzun bir yolculuk bizi bekliyor. Ee, fakat fakat bir şey daha söyleyeceğim tabii, onu da unutmayalım. Amaç da şuradaki bu kaleye girmek. Bu kale de tam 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 bize göre. Çünkü neden biliyor musunuz? Bu kale, e, kale demeyelim de burası. Burası bir akademi. Burası Büyücü Akademisi. Ve Büyücü Akademisi'nde bulabileceğimiz eşyaları siz düşünün. Hepsi ve hepsi veyahut da çoğu büyücülerle ilgili. E biz kimiz? Biz de bir büyücü değil miyiz? O zaman karakterimizi şurayı bitirdiğimizde epey epey bir büyücü yolunda kuvvetlendirmiş olacağız. Çok heyecanlı bölümler bizi bekliyor. Çok muazzam maceralar bizi bekliyor. Bu yeni bir P V P.
Hello?
Bununla konuşalım.
My name is... If I might be so, would you donate any Shabriri grapes in your possession to me?
Hiç tatlı güzel meyvelerin var mı diyor.
My eyesight has been... When I eat one of those grapes, it will lead me to my...
Bana verebilir misin diyor. Ee, şu aşamada vermeyeceğiz. Şu aşamada vermeyeceğiz. Ee, bir şeyi daha bakmam gerekiyor. Unuttuğumuz bir görev olabilir. Ee, bu kadına vermek için. O orada kalacak zaten bir süre. Burayı hatırlayacaksınız. Buraya geldiğimizde göreceksiniz ki e, diğer serileri takip ettiyseniz buraları hallettik. Yoksa burada bir eşyalar alabiliyordunuz. Bunu daha önce konuşmuştuk.
Back to learn another? Why, of course.
Bize büyü veriyor. Ee, onun görevini başlatalım bu adamın da.
Why not find yourself a glintstone key?
Buradan başlatıyoruz. Bana bir tane Glintstone, bir, e, bir tür güzel anahtar e, verir misin diyor.
Without one, you can't pass through the academy. And you never and if you find an extra glintstone key, perhaps, once you've tied up all your loose ends, would you consider donating it?
O anahtar e, akademiyi açıyordu diyor. Ben de akademiye geri dönmek istiyorum. Lütfen bulursan onu bana getir diyor kısacası.
But still,
Herkes akademiye gitmek istiyor. Büyücülük akademisine. Biz de gideceğiz zaten ama e, öncesinde halletmemiz gereken küçük şeyler var.
back to learn why, of course.
Bunda bir tek şu kalmıştı almadığımız. E, bu da çok aşırı gerekli değil zaten çünkü bizim lambamız var. Bu ne yapıyor? Bunu kullandığınız zaman etrafı aydınlatıyor. Böylelikle Eğer meşale kullanıyorsanız meşale kullanmak zorunda kalmıyorsunuz ama bizim de lambamız var, gayet yeterli. Lambadan daha iyi aydınlatıyor. O da ayrı bir şey. Fakat onun için bir tane büyü e, alanımızı kullanmak hiç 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 uygun olmayacak. Şimdi bir demigod'u öldürmüştük biliyorsunuz. Demigod yarı tanrılar ve oyunu bitirmek için beş tane bu yarı tanrıdan en az öldürmeniz gerekiyor. Ee, onları öldürdüğümüz zaman konuşmuştuk bunu. İki şey bırakıyorlar bize. Bir tanesi şuradaki e, anı, öldürdüğümüz demigod'un de, işte yarı tanrının anısı. Bunun da bir şey yapacağız merkeze gidince. İkincisi de bize bıraktıkları ve oyunun çok önemli mekaniklerinden bir tanesi şu. E, Grate Rune. E, bu özel bir yazı veyahut da özel bir e, bir sembol diyebiliriz buna. E, bunu biliyorsunuz, daha önce de konuşmuştuk. Bu sembolü biz karakterimizin şu sol üst tarafında kırmızı, mavi ve yeşil barımız var ya, onun yanında kare gibi bir yer var. Oraya atayacağız. Fakat onu oraya atayabilmek için de öncelikle yapmamız gereken iki üç iş var. Şimdi birincisi merkeze gideceğiz. Merkezdeki işlerimizi bir halledeceğiz. Zamanlama açısından nasılız? Hiç fena değil. İyi gidiyoruz. Ee, tempomuz da fena değil. Şimdi merkeze geldik ve göreceksiniz ki şuradaki, nerede o kapı? Şuradaki kapı açıldı. Bu kapı kapalıydı. Bu ilk demigod'u, ilk e, büyük efendiyi öldürdüğümüz için oldu ve şu kadın geldi. Gördüğünüz gibi iki parmak bu. Two fingers diye geçiyor. Bunu bir selamlayalım. Bize öyle bir hareket verdi. Şimdi kadınla bir konuşalım.
Are you that new Tarnished?
Sen o dışlananlardan mısın?
You've done well.
Çok iyi iş becerdin, çok harikasın.
I am any. I interpret the words of the fingers, envoys to the greater will.
Ben e, çift parmağın söylediklerini e, çeviriyorum.
Look there.
Geleceği okuyorum senin için diyor.
The fingers tremble to let their wisdom wash over.
Sana hoş geldin diyor parmak. Onun bilgeliği senin yolunu açsın.
Great Elden Ring, root of the golden order, anchor of all lands, giver of grace, well until it was the tragic corruption across the realm.
Ee, Elden Ring'in e, yolunu ve düzeni, Golden altın düzeni tekrar geri getirsin. Gibi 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 tonla şeyler söylüyor. Sen bu yolda iyi gidiyorsun diyor.
Foul curses, but the greater will.
Ee, öldürdüğün demigodların e, anılarını bana getir.
So it is brave Tarnished.
Ben de senin işine yarayacak çok önemli şeyleri çevireyim.
Your great rune is a handsome shard of the Elden Ring.
Ve böylelikle sen onları öldürdükçe yolunda devam et. Ve e, sonunda da kral sen ol diyor.
Seek another to become the words of
Düzeni yerine getir ve Bu işi böyle ilerletelim diye söylüyor.
You Demigods oh, they is and should I will the fingers guide.
Oo nedir, bir tane demigod'un şeyini mi getirdin bana diyor. Artık sen de şampiyonlar yolunda gidiyorsun. Onun gücünü üstüne alabilirsin diyor. Ve diyalog açılıyor. Ee, şimdi birincisi şu. Ee, bir anıyı almıştık ya. Tekrar bir göstereyim onu size.
Now go forth.
Burada öldürdüğümüz nerede?
Let the
Hop, hop, hop. İşte burada. Şimdi şu anıyı ne yapabiliyorsunuz? Şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. Kadına getiriyorsunuz ve bu anıdan, bu e, bölüm sonucu anısından basarak iki tane silah, bunlar değişebiliyor. Silah olabiliyor, zırh olabiliyor, büyü olabiliyor, değişik tarz büyüler olabiliyor. E, bunlar da e, yarı tanrı silahları. Bunlar gerçekten güçlü silahlar ve bayağı ileri seviye e, şey, e, özelliklere sahip olmanız gerekiyor. Örneğin şu baltayı kullanmak için gücünüz otuz yedi, e, dexterity'nizde, çevikliğinizde yirmi iki olması gerekiyor. E, epey ileri seviye işler yani bunlar. E, işinize yarıyorsa tabii ki alın. İşinize yaramıyorsa kullanmayabilirsiniz. Sonra ileride bir rehber de çekeceğim. Bu e, anıları geri alma opsiyonunuz da var. Ya da kullandığınız silahı geri alma. Mesela diyelim ki ikisini de almak istiyorsunuz ama bir hakkımız var. Yani bunu kullanarak, bu anıyı kullanarak ya bunu alacağız ya bunu alacağız. Bunu aldıktan sonra e, diğeri yok oluyor. Fakat bunu da istiyorsanız onu nasıl geri alacağınızı, geri alma opsiyonunuz olduğunuzu size anlatacağım. Bir olay daha, eğer kullanmak istemiyorsanız bu anıyı, öldürdüğünüz yarı tanrının anısını, o zaman şöyle bir şey de yapabiliyorsunuz bunlarla.
now go forth. Let the words of the fingers guide you.
Geliyorsunuz, bunu kullan diyorsunuz. Evet, emin misin diyor anıyı kullanmak istediğinde. Evet diyorsunuz ve size inanılmaz çok e, para veriyor. otuz beş bin oldu. Ve bununla gidip karakterimizi artırabiliyorsunuz. Eğer kullanmayacaksınız. Biz onu anıyı paraya çevirdik. Ben öyle yaptım. Karakterimi geliştireceğim. Şimdi burada bir de bu Great Rune'larla ilgili olarak ne yapmamız gerektiğini diyor.
Ah, ah, great runes are the stuff of demigods, the children of the goddess, Queen Marika.
Ee, diyor ki Great Rune'lar öldürdüğün yarı tanrıların önemli bir şeyi.
She who is vessel of the El, tainted by the strength of their runes, her children warred, but none could become, and so the race was extended.
Bu rune'ların, bu yazıtların, bu sembollerin çok büyük güçleri var diyor.
Listen.
Bunu üzerine alman gerekiyor diyor.
Her greater will has long remained Tarnished, show no indeed.
Bütün hepsini öldürdü, bütün güçlerini aldı onların.
Gods are each and all the direct Godrick the Grafted was but a distant relation.
Her bir e, demigod'un, her bir yarı tanrının özel güçleri var diyor. Her bir yarı tanrının özel bu güçlerin üstüne alabilirsin diyor. Fakat onu aktive etmen gerekiyor diyor.
Now go forth, let the world.
Şimdiki görevimiz de onu aktive etmek. Fakat o göreve gitmeden önce de şu paracıklarımızı bir güzel harcayalım. Onun dışında param var mı? Bakıyorum, yok. O zaman ne yapalım? Karakterimizi bir güçlendirelim. Hangi yolda ilerliyorduk? Ee, şuna iki tane verelim mi? yirmi dört, yirmi beş yapalım bunu. Bu, bu, bu yirmi beş, yirmi altı da yapabiliyoruz. Bunu otuza götüreceğiz. Bu yirmi beşte kalsın. Bunu da kırka götüreceğiz. Böyle bir anım şeyimiz var. Yolumuz var. Bunu hallettik. Ah, Fate'i de on yapacaktık ya. Hep unutuyorum onu. Onu da en kısa zamanda yapalım. Şimdi eşyalardan başka neyimiz var? Başka bir şeyimiz yok. Haydi o zaman gidelim. Şu Great Rune'u bir aktif hale getirelim. Hatırlıyorsanız şuradan almıştık onu ve e, şeye getirmemiz gerekiyor onu. Aa, buradaki ışığı yakmamışım. Hay Allah. Ne yapalım? Onu bir yakalım ya. Onu bir yakalım, ondan sonra işimize bakalım. Bakalım o Great Rune'u nasıl kullanacağız. Buradan çıkıp zaten hemen şuradan yakabiliyorduk. Yan yana iki tane. Ama eksik kalmasınlar. Evet, şimdi bunu da yaktık. Şimdi geçebiliriz. Şimdi gideceğimiz yer şurası. Ta şunun ucuna gideceğiz. Bunu aktif hale getirmek için bunu yapmamız gerekiyor. Orayı açmıştık hatırladığınız gibi. Şimdi oraya gideceğiz. Bunu alalım. O güzel bir koruma kalkanı çıktı. Şimdi burada atımızı kullanamıyoruz. Ve burada biraz bir devler var. Bunları öldürebilirsiniz. Öldürmeyebilirsiniz. Size kalmış bir şey bu. Ben öldüreceğim. Para paradır. Bayağı kuvvetliler yalnız. Buna dikkatli olmak gerekiyor. Böyle size üç tane yaptığımız zaman yere düşüyorlar. Oh, dörtmüş. Yedik bunu.
Sonra gidip şuradan yaparsak herhalde tamamen öldürmüş oluruz. Çok güzel bin puan verdi bana. Bunu fullleyelim. Bir de okçu var arkada. Ona çok dikkat etmeniz lazım. Gerçekten acıtıyor. Vallahi uzanamadı. Burada kaldığımız sürece herhalde okçu bize ulaşamaz. Okçuyu en sona bırakacağız. Buradan da kaçalım. Hay Allah. Kalkma ya, kalkma, kalkma. Bunu da öldürdük. Süper. Şimdik. Aa, elimizi bir fullleyelim. Bunu da çalıştıralım. Bize bir ateş etsin bu. Ee, eğer korunsanız bile bir tarafta onun e, şok dalgası size hasar verebiliyor. Aklınızda olsun. Şunun arkasına geçeceğiz. Bir kez daha ateş etsin bize. Şurada duralım. Şimdi bir daha ateş edene kadar bir iki tane vuralım böyle. Tekrar böyle geldi. Süper. Evet, bu da öldü. Hiç fena değil. üç tane adamı öldürerek neredeyse on bin yaptık. Buradan devam ediyoruz. Köprü gördüğünüz gibi parçalanmış. Ama bir teleporterımız var buradan. Işınlama aracımız. Onu kullanıyoruz ve karşı tarafa geçiyoruz. Şimdi genellikle böyle kaleler şeylerde oluyor. Bu tip kalelerde oluyor. Kulelerde daha doğrusu. Bu kulenin şimdi tepesine çıkmamız gerekiyor. Ve sonra da rune'u aktif hale getirmemiz gerekiyor. Genellikle de eğer mesela diyelim kale burasıydı ya, yakınlarında hep şuna benzer bir yapıtlar oluyor. Mesela şimdi şuraya bakalım. Gördüğünüz gibi akademi burada ve yakınında da tekrar ona benzeyen bir kule var gördüğünüz gibi. Buralardan biz bunu bunları aktive ediyoruz. İleride daha bunlardan çıkacak. Ee, mantık bu yönde ilerliyor. Çok süper yapıtlar. Görsel anlamda çok güzeller gördüğünüz gibi. Işığımızı da açalım. Değişik bir atmosfere sokuyor insanı yani. Şimdi biraz sürüyor tabii ki.
Şöyle bir, bir fullleyelim. Buraya gelelim, bir şunu yakalım ne olur ne olmaz diye. Yukarı çıkalım. Ve gördüğünüz gibi aldığımız işaret burada aynısı gözüküyor. Şimdi aktif hale getir diyor. Enerjisini aktif hale getir diyor ve Godrick'in özel sembolü aktif hale geldi. Şimdi şöyle bir durum var. Hemen bir bakalım. Gördüğünüz gibi neredeydi o? Şuradaydı. Gördüğünüz gibi bu grimsiydi ve aktif değildi. Şimdi bu oldu. Ve özelliği de bunun ne? Sizin bütün özelliklerinizi inanılmaz kuvvetlendiriyor. Şimdi mesela bakın canım otuz bir, e, zekam yirmi, aklım pardon zekam yirmi yedi, aklım yirmi, e, dayanıklılığım on dört, gücüm on yedi ya. Şimdi bunu kullanarak, üstüme alarak bunu e, bütün bu özelliklerimi artırabiliyorum. Hem de hiçbir puan harcamadan. Fakat şöyle bir hmm, dezavantajı demeyeyim de şöyle bir negatif durumu da var. O da şu. E, bunu bir kere üstüme alıyorum. Eğer ölürsem bu inaktif hale geliyor. Yani o özelliklerim iptal oluyor. Bunları da şuradaki lütuf ışıklarında aktif hale getirebiliyoruz. Şurada aşağıda göreceksiniz. Great Runes diye yeni bir tane yer açıldı. Buna bastığımızda aşağıda şunu üzerimize alabiliriz. Aldığımız anda göreceksiniz ki bütün özelliklerim, karakter özelliklerim kuvvetlenecek. Haydi bakalım, basıyorum. Aktif olduğunda sol tarafta böyle bir yuvarlak çıkıyor ve ana ekranda da karşımda sol üstte görüyorsunuz ve ve üstüme geçiyor böyle. Diyeceksiniz ki aa ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Çünkü bir durum daha var şimdi. Bunu aktif hale geçirmek. Şu an sadece üstümüze aldık. Bunu aktif hale geçirmek için de gideceğiz. Şuradaki Rune Arc sembol çemberleri ne kullanmamız gerekiyor. Bunu bu çemberlerden e, oyun boyunca epey bulabileceğiz. E, düşmanlardan düşebiliyor. E, bazı yerlerde bulabiliyoruz. Ayrıca bazı e, ticaret yapan tüccarlardan satın alabiliyoruz bunları. Merkezdeki o tüccarlarda da var bundan beş adet. E, her zaman e, Her zaman kullanmayabilirsiniz. Özellikle e, bir demigod, bir bölüm sonu canavarı, bir bölüm sonu efendisi de dövüşmeden önce bunu aktif hale getirebilirsiniz. Ya da <laughs> hiç ölmezseniz o zaman da çok işinize yarayacak. Şimdi bunu aktif hale getirince kullan dediğimde şimdi göreceksiniz ki can barıma bakın, şeyime bakın, hepsi ve hepsi artmış durumda. Buradan hele bakalım. Ee, Intelligence'ın zekam otuz iki olmuş arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Yani kaç şey arttı siz düşünün yani. Ee, epey epey kuvvetlendik. Şimdi bunu da yaptığımıza göre ha bununla ilgili olarak bir tane e, rehber de çekeceğim. Çok daha detaylı bir şekilde nasıl olduğunu, nasıl kullanıldığını oradan da takip edebilirsiniz. Şimdi yolumuza devam etmeden artık şuradaki adamı da e, dövüşebiliriz. Ve bir tane daha field boss vardı. O field boss da neredeydi? Onu öğrendim geçenlerde. O da şuradaydı galiba. E, gece olup ona gidebiliriz. Onunla bir uğraşabiliriz. E, ilk etapta onu deneyelim. Sonra da şu inanılmaz zor adamı bir halletmeye çalışalım. Haydi bakalım, ona gitmek için de şuna gitsek yeterli olur diye düşünüyorum. Ay, gece olması lazımdı. Gelelim bir dakika. Ya ne tarafa gideceğiz onu da şaşırdım. Ee, gece olsun. Ölüm kuşu olacaktı bir tane. Onun çıkması lazım. Bu taraflarda bir yerde çıkıyordu. Şunu bir kullanalım. Şunun üstüne mi çıkıyordu? Aşağıda mı çıkıyordu? Tam emin değilim. Bir de zaman geçti mi? Gece oluyor mu? Yoksa burası sisten dolayı mı böyle? Bilemedim açıkçası. Galiba yukarıdakinden çıkacaktı. Ya da ben mi yanlış hatırlıyorum acaba? Burada değil. Şu yukarıda olabilir mi? Aha, geldi. Nereden geliyor?
Hadi bitir işini. Oh. Tırstım valla. Hmm, bu iyi gitti. Bunu hallettik. Uuu. Güzel. Güzel bir balta kazandık. Hemen bir bakalım. Baltalara gelelim. Uuu, şu. Hem de kullanabiliyoruz. Gayet güzel. yüz yirmi sekiz. Hiç fena değil. Evet, evet, evet. Şimdi, şimdi nereye gidiyoruz? Şimdi de benim en çok tırstığım adamlardan bir tanesine gidiyoruz. O da şu. Haydi bakalım, inşallah ölmeden bunu atlatabiliriz. Dürüt dürüt düt dü. Atımıza binelim ve gidelim. Şu tarafta olacaktı. Bu gerçekten zor. Yani belki bu bölümün en zor, e, düşmanlarından bir tanesi. İnşallah güzel bir şekilde halledebiliriz. Çok mu önemli? Hayır değil. Yani gelip, e, daha sonra da uğraşabilirsiniz bununla ama artık bu bölgeyi böyle bir toparlayalım diyorum. Ee, işlem hazır. Onu kullanacağım. Bunu kullanacağım. Burada, e, dostlarımızı, ruhları çağıramıyoruz. Aklınızda olsun. Haydi bakalım inelim aşağıya. Evet diyelim. Ve gidelim. Şimdi bunun acayip bir kombosu var bu adamın. Ee, o gerçekten çok sinir bozucu. Hatta şöyle bir şey yapayım. Daha hızlı aradan geçiş yapabilmek için bunların hepsini kaldırayım. Ee, ona yakalanmamamız lazım. Yani ana derdimiz o. Şimdi geliyor. Ee, kalkanı var. Kendisini çok iyi koruyabiliyor. Gördüğünüz gibi o işte bahsettiğim şey bu. Anında gitti yani. Şöyle bir şey deneyebiliriz. Of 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 of. İşte şu, şu combo çok kötü. Buna yakalanmamız lazım. Kaçalım. Fulleyelim kendimizi. Şunu da alalım.
Oh. Bu boşluğu yakaladığımızda indirmemiz lazım. Of, bu hareketi çok kötü. Of, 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 of. Oh. Hareket çok kötü. Hayır. Böyle açtı mı vurmak lazım ama şu hareketi de çok kötü. Aç. Hayır. Üf. Ağacı ağacı yıktı. Oh, bitirdik. Beklediğimden daha iyi gitti ama çok kolay değil. O kalkanını açtığı anda vurmanız gerekiyor. Ee, o kuyruk hareketini aldık. Ee, benim çok sevdiğim bir hareket değil ama bu alanı bitirmek namına yaptığımız bir işlem oldu. Ve böylelikle burayı bitirdik. Bir sonraki bölüm artık yepyeni alana gideceğiz. Yepyeni bölgeye gideceğiz ve adım adım orayı tamamlamaya çalışacağız. Arkadaşlar, kanala üye olmayı lütfen unutmayın. Bir like atın. Zile basarsanız da yeni çıkan yeni bölümler hakkında anında bilginiz olmuş olacak. Ee, izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.